Set içeriği yemek masası, konsol, ayna, duvar ünitesi ve altı adet sandalyeden oluşmaktadır. Klasik formların Evkur'un çağdaş yorumuyla buluştuğu Tokyo Yemek Odası, etkileyici tasarım detaylarıyla zamansız bir tarz sergiliyor. Gümüş detaylı kulp ve ayak detayları ile tasarımını tamamlayan Tokyo Yemek Odası, malzeme ve form zenginliği ile göz alıcı yaşam alanlarına imza atıyor. Ürünün tamamı birinci sınıf suntalam panelden üretilmiştir. T V ünitemizin ayakları A B S malzemeden üretilmiş olup, ön yüzleri krom görünümlüdür. Çekmecelerde ise frenli teleskopik ray kullanılmıştır. Konsol, tasarımı zenginleştiren dört milimetre bizoteli beyaz ayna ile tasarlanmıştır. Ayrıca kulplar gümüş görünümlü A B S malzemeden üretilmiştir. Ayaklar ise A B S malzemeden üretilmiş krom renkli ayaktır. Kapaklarda konforu arttıran yavaşlatıcı frenli menteşe sistemi kullanılmıştır. Sandalye ayakları ahşap ve boyalı ayaktır. Ayrıca silinebilir kumaş kullanılmıştır. Yemek masası da büyüyebildiği için rahatlıkla altı kişilik salon masasına dönüşmektedir. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi sekiz ay taksit seçenekleriyle sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz.